Evet arkadaşlar. Yine gidiyorum. Size göstereceğim şimdi. Şöyle parça parça çekiyorum. Kendimize anı biriktiriyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Zeynep yengemi göstereyim size. Zeynep yenge ne yapıyor?
Ne yapayım, su dolduruyorum. Su, taze soğuk su.
Arkadaşlar yayla suyu.
Yayla suyu.
Kaynak.
İsteyen gelebilir.
Evet. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Şey kırılmış da. Kırılmış da bardağına dolduruyor.
Olsun. Su olsun da.
Allah'a şükürler olsun, buz gibi.
Evet, yayla suyumuz böyle bir göstereyim. Listemize ana ekleyelim. Giresun Bulancak'ın bir köyü arkadaşlar.
Yaylası.
Açık adres yok. Yaylası burası. Evet, köyümüzün az yukarısında.
Yavru tamı bura, yavru tamı.
Yavru tamı mı, gavur tamı mı bilemiyorum. Farklı değiller ha.
Ya biz gavur tamı biliyoruz.
Biz gavur tamı biliyoruz.
Ama yakıştıramıyorlar, yavru tamı değiller.
Ha, öyle değil. Çayır arkadaşlar buralar hep. Böyle yayla. Şöyle göstereyim. Hoşçakalın, görüşürüz.